Aslında ölüm diye bir şey yok. Ölümü hak etmek gerekir derken aslında ölümün de olmadığını, ölüm diye bir şeyin olmadığını, ölümün aslında hayat olduğunu ifade etmek için söylüyor.
Evet.
Zaten ayet-i kerimede öyle demiyor mu? اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ. Yani اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْحَيَاةَ وَالْمَوْتَ demiyor Allah. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ diyor. Yani önce ölümü sonra hayatı bahsediyor. Bu da demektir ki zaten Kur'an mucizedir.
Evet.
Mucize de acz kelimesinden gelir. Acz ve mucize aynı acz.
Aciz. Aciz.
Aciz ve mucize aynı kökten gelir. Yani o nedenle ölüm bir hayat başlangıcıdır. Ölüm diriliştir. Ha, dirilmek için de onu hak etmek lazım.
Evet.
Onun için ölümü hak etmek gerekiyor. Ha evet, ölüler ölmez. İki şekilde de ölmez. İyi şekilde de olsa ölmez, kötü şekilde de olsa ölmez. Ölümü tabii ki hak etmek lazım. Yani peki diriliş olduğuna göre, canlılık olduğuna göre canlılık da üretkenliktir. Eğer üretmiyorsanız, ister bu dünyada olsun, ister başka şekilde olsun, canlı değilsiniz. Niye diyoruz? Yani varlığın yokluğun kadardır diyoruz.
Hocam bu da çok müthiş. Çok kısa.
Varlığın yokluğun kadardır.
Yokluğun kadardır.
Evet, çünkü bu alemde yokluğunuzu hissettiremiyorsanız varlığınızın bir anlamı yoktur. Varlığınız bu alemin sırtına yüktür.
Yüktür.
O nedenle varlığınız yokluğunuz kadardır. Buna dikkat etmek lazım. Eğer siz varlığınızı canlılık itibariyle, üretkenliğiniz itibariyle hak etmişseniz, yapabilmişseniz ölümü hak etmişsiniz demektir. Ölüm güzel şeydir. Hani diyor ya şair, eğer kötü olsaydı ölür müydü peygamber?
Ya.
Yani onun için ölüm bir diriliştir. Ölüm bir uyanıştır. Uyanmak için o uyanmayı hak etmek lazım. Eğer saadet içerisinde uyanmak istiyorsanız, saadet içinde uyanmak istiyorsanız ölümü hak etmek lazım. Tabii.